Merhabalar. Bugün biraz konfor alanından bahsetmek istiyorum. İnsan konfor alanından çıkmak için gerçekten büyük çaba sarf ediyor ve o kadar da kolay olmuyor. Mesela iş değiştirirken düşünün. Sıkıntılı bile olsa ya da daha iyi koşullar olacağını bilsek bile bir iş değiştirirken orada işi nasıl yapacağımız, iş yapış şekilleri, işte kimlerle nasıl konuşacağımız ilişkiler, sıkıntılı bile olsa müdürümüzle ya da beraber çalıştığımız insanlarla o ilişkileri nasıl halledeceğimizi bilmemiz, nasıl yaklaşacağımızı, nasıl konuşacağımızı bilmemiz aslında bize bir rahatlık, bir konfor veriyor. Ve bu yüzden de sıkıntılı olsalar bile diye altını çizmek istiyorum. Oradan uzaklaşmak aslında zordur. Buna karar verebilmek bile zordur. Daha iyi olacağını bilsek bile, yani daha iyi koşullara gidiyor olsak bile yeni yerde işte kiminle nasıl konuşacağız, kim iyidir, kim bize yardımcı olur, kiminle iyi çalışabilirim, kiminle daha hani sıkıntılıdır çalışma şekilleri, nasıl yapıyorlar, farklı neler var falan. Bunlar da insanı biraz ürkütür. Gençken bu tarz şeyleri göze almak, bu tarz değişiklikleri göze almak daha kolay geliyor insana. Çünkü daha fazla yeni şey var, bildiğimiz daha az şey var kıyasla. Ama yaş ilerledikçe alışkın olduğumuz şeylere daha köklü bir bağla bağlanmış oluyoruz. Bir işi 20 yıldır yapan bir adam mesela 3 yıldır yapan bir adama göre o işe daha fazla alışmış oluyor gibi. Göçmenlik de birazcık böyle bir şey. O güne kadar alıştığımız dil, coğrafya, iklim, hatta işte aile ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri, iş ilişkileri her birisine, hatta size şunu söyleyeyim, bir doktora nasıl gideceğinizden, derdinizi nasıl anlatacağınızdan, işte ne bileyim faturayı nasıl ödeyeceğinize kadar, sigortaya kadar her türlü iş ve işleyişte alışkın olduğunuz bir süreç var. Bunlar kendiliğinden günlük yaşamın içerisinde kültürel olarak bize zaten öğretilen, öğrendiğimiz şeyler. Farkına bile varmayız çoğu zaman ya da çok basittir. Hani zor ya da sıkıntılı olsa bile fark etmez, alışkınızdır yani her şekilde. Oysa ki başka bir yere gittiğinizde hop bir anda her şey değişmiş oluyor. Başka bir dil, başka toplumsal kodlar, başka kültürel anlayışlar, işte devlet işleri farklı, hastane işleri farklı, okul işleri farklı, işteki işleyiş farklı. Mesela çoğu insan şeyden bahseder. İşte Türkiye'de bir şekilde İş arkadaşlarınızla arkadaş olursunuz. İyi kötü hatta gitgide ailecek görüşmeye başlarsınız falan. Hadi bir çıkınca da bir şeyler yiyelim, içelim, dışarıda görüşelim falan filan. Bu böyle bir sadece hani iş arkadaşlarınızla daha sık sık olduğunuz bir sosyal çevrenin oluşmasına neden olur. Çoğu ülkede böyle bir şey yoktur. Çoğu ülkede iş arkadaşları iş arkadaşıdır. Genellikle insanlar çocukluktan, mahalleden ya da okuldan getirdikleri arkadaşlıkları ömür boyu devam ettirirler. İş değiştirseler de değiştirmeseler de iş arkadaşlıkları iş içerisinde sınırlı kalır. Bir anlamda mantıklı. Neden diyeceksiniz? Sabahın saat 8-9'undan akşam saat 6-7'sine kadar yıllarca, haftalarca Zaten bir arada olduğunuz bir insanla iş dışında da beraber olmanın aslında bir anlamı yok. Başka insanlarla birlikte olmak, farklı bakış açıları kazanmak ya da bir kafayı boşaltmak, iş dışında bir şeyler yaşamak anlamında, muhabbet etmek anlamında iyi bir şey. Hani öte yandansa hani iş dışındaki birliktelikler o sosyal bağları, ilişkileri güçlendirir. İşe de eğer olumlu olarak yansıyorsa daha iyi bir, verimli bir çalışma ortamı, daha en azından keyifli bir çalışma ortamı oluşmasına yol açabilir. Bütün bunlar hani olumlu ve olumsuz yanları gibi. Şimdi yeni bir yere gittiğinizde ama istemsizce, yani sizin kararınız dışında bir takım var olan kurallara uymanız gerekiyor. Hani Türkiye'de mesela isteseniz de istemeseniz de bir şekilde o sosyal ağların içerisinde var olursunuz. Dahil olursunuz. Normalleşmiştir çünkü. Ya da başka birisi, yani karşınızdaki insandan gelir böyle bir talep. Ama yurt dışında öyle bir şey yoktur ve bir anda o kadar yıl bambaşka bir iş ortamına alışmış bir insan için şok edici olur. Ulan dersin yani kimse de kimseyle ilgilenmiyor burada. Hani iyi mi kötü mü belli değil. Yalnızlık hissedersiniz. Öğrenmek için bu sosyal ağları ve var olan işleyiş şeklini elinizdeki bir fırsat kaçmış gibi bir derinden his gelmiş olur. Mesela alışveriş yaparken farklıdır. Hakikaten farklıdır. Mesela İngiltere'de domatesler genellikle işte eğer pazardan almıyorsanız, ki genellikle pazarlardan değil marketlerden alınıyor. Böyle paketler içerisinde satılıyor. Hani burada mesela manav kültürü var daha ziyade. Pazar değil de manav kültürü var burada da, ama pazar gibi manavlarda. Yani her gittiğiniz yerde o ana kadar olan şekilden farklı bir şekilde alışveriş yapmaya başlıyorsunuz. İlk önce ben gittim, domateslere bakıyorum, taş gibi domatesler, yani hiçbir şeyleri yok, gayet güzel, mis gibi kokuyor, sapasağlamlar ama üzerindeki tarih geçmiş diye çöpe atmaya çalışıyorlar böyle hani itti bir. Hatta yeşile çalan domatesler güzel, taş gibi, gerçekten taş gibi domatesler daha pahalı. Bu olgunlaşmış mis gibi domatesler daha ucuz mesela, bana çok garip gelmişti. Ama şimdi bu böyle basit bir örnek ve anlatırken diyorsun ki hani yani ne var bunda, o domates değil onu al. Ama bunu hayatınızdaki hemen hemen her şeye uyguladığınızı düşünün. Her şey farklı. Her şey değişik geliyor. Şimdi bu durumda bir ona adaptasyon süreci geçmiş oluyor. Gitgide buna adapte olurken de geriye dönüp bir yas başlıyor bu sefer. Ulan Türkiye'de ne güzeldi. Böyle yapıyorduk, şöyle yapıyorduk. Çünkü gerçekten insanı yoran bir şey şu. En ufak, en basit şeyde bile yeniden öğrenmek, zorlu bir süreç atlatmak, hiçbir şey olmuyorsa derdinizi başka bir dille, hakim olmadığınız başka bir dille anlatmaya çalışmak gerçekten yorucu. Bir noktada insan bu sefer şey oluyor. Ya arkadaş, büyük büyük olayları hallettim, tamam artık bunu da boş ver. Yani mesela şöyle düşünün, okula kayıt olmuşsunuz, işiniz yolunda, ev tutmuşsunuz, eşya almışsınız falan filan, her şey tamam. Fakat çöp gününü anlayamıyorsunuz mesela. Hangi gün çöp atılması gerektiği ya da ayrıştırmış, hani nereye ne atılması gerektiğini anlayamıyorsunuz. Bunu nereden bu bilgi elde edeceğinizi bilmiyorsunuz falan. Hani o zamana kadar bir sürü büyük iş halletmiş olmanın başarısı ama bir yandan stresi birikir birikir. Bu kadar basit, aslında çok da önemsenmeyecek bir şey de patlar.
Ve o sizi böyle hani bütün o zamana kadar var olan şeyinizi, nasıl diyeyim, hani dirayetli duruşunuzu yerle bir edebilir. Böyle şeyler göçmenlikte çok başa gelen şeyler. Ama ben şu kadarını söyleyebilirim rahatlıkla. Belli bir süre geçtikten sonra bu yeni rutin, yeni alışkanlıklar, yeni kültürel kodlar ve yeni sosyal çevre, yeni iş çevresi, okul çevresi normalize olmaya başlıyor. İstediğiniz kadar geç gelmiş olun. Mesela ben şu anda 49 yaşında buraya geldim. 15 aydır buradayım. Fark etmez, bir süre sonra buradaki yani 49 yıllık alışkanlıklarınızı bir tarafa bırakıyorsunuz. Her gün yaptığınız bu yeni rutin daha normal gelmeye başlıyor. Geçen gün kızımla yolda yürürken işte bir hiç bilmediğimiz bir yerden ilk defa eve dönüyorduk. Bir noktaya gelince dedi ki Google şeyi kapatalım tarifini, haritaları. Biz kendimiz gideriz. Buradan sonrasını biliyorum dedi. Ve dedi ki anne dedi bir süre sonra buradaki yolları biliyor olacağız. Buradaki sokaklar normal gelmeye başlayacak. Buradaki mahalleyi ya da otobüsleri filan tanıyor olacağız. Onlar bize daha alışık olduğumuz şeyler gibi gelmiş olacak. Türkiye hiçbir zaman çok böyle bizden ayrı bir şey olmamış olacak ama gene de Türkiye'ye gittiğinde daha yabancı hissediyor olacağız dedi. Ya bunun ayırdığında olması, o anda bunun nereden tetiklendiyse, hani hangi duygudan böyle tetiklenerek geldiyse bunu hissetmiş olması beni bir yandan mutlu etti, rahatlattı. Çünkü demek ki çocuklar adaptasyon sürecinde bir yol kat etmişler. En azından bilinçli olarak bir noktaya gelmişler ve bundan sonrası için hala böyle hiç burayı sevmiyorum, alışamadım, geri dönelim aşamasında değil de burası da bizim yeni normalimiz, orası da ülkemiz ama ülkemiz artık uzakta olduğumuz coğrafya, yeni hani yuva burası noktasına gelmişler. Ya bunun ayırdığında bilincinde olması 15 yaşındaki bir çocuğun beni çok sevindirdi açıkçası. Çünkü daha küçük yaşlardaki çocuklarda farkında olmadan bu gelişiyor. Tam adını koyamıyorlar. Hani böyle çocuk çok sinirlenir, öfkelenir, bağırır çağırır ama kendisine ne olduğunu anlayamaz. Sadece öfkelidir, üzüntülüdür. Çünkü o anki sıkışıklık duygunun adını koyamamıştır. Ama 15 yaşında öyle bir şey olmuyor. 15 yaşında gayet de bilinçli bir şekilde olayın adını, duygunun adını, durumun tanımını ortaya koyabiliyor çocuklar. Yani bu bilinçte, bu farkındalıkta, bu açıklıkta olduklarında da aslında hem onlar için hem de ebeveynler için hayat bir çıt daha kolaylaşmış oluyor. Zaten zor bir dönemden geçen ergenlik çağındaki çocuklar için göçmenlik çok daha zor bir şey. Yani onların çünkü oluşturmaya çalıştıkları bir konfor alanı var. O konfor alanından zaten çıkıp başka bir yerde bütün bu biraz önce anlattığım yenilikler ve değişikliklerle yeni bir şey kurmaya çalışmak Allah'ım, gerçekten çok zor olmalı yani çocukları bu anlamda yani hem tebrik ediyorum yani böyle zor bir şeyi başarabildikleri için, hem de gerçekten onlar adına gurur duyuyorum yani bir şekilde böyle bir zorluğu yaşıyorlar. Hani bu zorluk onların değişikliklere adapte olma ya da farklı koşullarda kendileri olarak kalabilme, o koşulları aşıp kendilerini yeniden yeniden var edebilme, tekrar tekrar başlayabilme kaslarını çok güçlendirecek. Evet. Ama bu gene de şu anda yaşadıkları sürecin zor olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu aslında hepimiz için geçerli. Yani ben düşünüyorum şimdi çocukken mesela çok fazla yer değiştirmiştim. Daha sonra üniversite ve üniversite sonrasında da çok yer değiştirdim. Bütün bunlar yer değiştirirken çok zor geliyor insana. İşte sıkıntılı süreçler yaşanıyor öyle ya da böyle. Ama mesela bunlar sayesinde sonraki daha ileri yetişkin hayatımda çok da fazla zorluk çekmedim. Çünkü yeni bir yere adaptasyon konusunda hani bir şekilde beyin de kendini, alışkanlıklar da kendini sürekli olarak update ediyor noktasında oluyor. Yani çok daha hızlı o adaptasyon süreci ya da alışma süreci gerçekleşmiş oluyor. Dahası konfor alanı oluştururken oraya, o konfor alanına kök salmıyorsunuz. Yani köklenememek değil bu. Yani o başka bir şey köklenemek. Aksine var olduğunuz yani o andaki yeni toprağa çok hızlı kök salıyorsunuz ve çok da derine inmiyorsunuz ama onu toplayıp başka bir yerde yeniden kök salabiliyorsunuz. Hani her türlü toprağa uyum sağlayabiliyorsunuz gibi bir durum. Yani bunun da çok büyük avantajları var. İşte çocuklara da küçük yaştan itibaren göçerek aslında radikal göçler yaparak bu tarz bir şeyi aşılamış vermiş gibi oluyoruz. Yani bu da göçmenliğin artılarından birisi olsun. Yani hep eksileri yok, artıları da var. Yani aslında şimdi kadınlar anlayacaktır beni. Çocuk doğurmak gibi. Çocuk, yani doğumun zor bir olay olduğunu söylerler ama o kadar zor bir olay olsa ikinciyi kimse doğurmazdı. Yani ya da çocuk yapmak, evet çocuk yapmak, yetiştirmek zor bir olay ama o kadar güzel bir şey ki yani o bütün zorluğu hiç umurunuzda bile olmuyor. İkinciyi de yapmış oluyorsunuz gibi bir şey yani. Bu göçmenlik de birazcık bana onu hatırlatıyor. Yani minik minik göçlerle alışıyorsunuz. Sonra büyük göçlerde bir şekilde o zorluğu aşıyorsunuz ama artıları o kadar fazla ki yani en azından benim deneyimimde ya da kimilerinin deneyiminde değil, artıları o kadar fazla ki o zorlukları bir noktada elimine edilebilir ufak engeller olarak görüyorsunuz. O da işin daha da güzel görünmesini sağlıyor. Bugünkü sohbet de böyle olsun. Görüşürüz.